Herkese merhaba. Bu hafta bir marka beş parfüm videomuzun konuğu Bvlgari markası. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Markanın parfümlerine geçmeden önce dilerseniz her zamanki gibi marka tarihçesine kısaca bir göz atalım. Seni dinliyoruz.
Marka tarihçesi. Bu sefer yüz kırk yıllık bir markadan bahsedeceğiz.
Aman Allah'ım.
Çok köklü bir marka, çok eski bir marka.
Evet.
bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında aslında temelleri atılan bir marka. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında neden gidiyoruz? Çünkü markanın kurucusu Sotirios Voulgaris asıl ismi.
Hı hı.
O zaman Yunanistan'da ilk kuyumculuk sektöründe adımını atıyor.
Hı hı.
Ee, daha sonra bin sekiz yüz seksen bir yılında e, İtalya'ya göç ediyor. İtalya'da bir süre kaldıktan sonra bin sekiz yüz seksen dört yılında Bvlgari şirketinin artık açılışını ve temellerini atmış oluyor. Ee, daha sonra işte çocukları e, bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz beş yıllarında işte Milano'da ilk e, Bvlgari butiğini açıyorlar falan. E, asıl sektörü aslında en başta da belirttiğim gibi kuyumculuk sektörü, yani takı sektörü.
Hı hı.
Takılarıyla ünlü olan bir marka Bvlgari.
Evet.
E, o Bvlgari e, ismindeki de aslında o e, Sotirios Voulgaris'in isminden türetilmiş bir kelime. Onu da e, değinelim.
Hı.
Vulgaris V ile yapılıyor. Asıl ismi Vulgaris.
Hı hı.
E, daha sonra işte bu türetilerek Bvlgari olarak e, lanse ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat markanın yazılışında o B'den sonraki gelen U harfi V olarak yazılıyor.
Evet.
O eski Latince'deki karşılığı aslında. Yani ama biz Bvlgari diye okuyoruz. Zaten herkes de Bvlgari diye e, lanse ediyor.
Hı hı.
Çünkü o harf V harfi değil, Latince'de U harfinin karşılığına gelen harf olarak e, bizim dikkatimizi çekiyor.
Hı hı.
O yüzden o şekilde lanse edilmiş. Biz markaya şu şekilde bir açalım. Şöyle bir göz atalım. Markanın bizim için önemli olan kısmı ne? Öncelikle ona gelelim. Bizim için markanın önemli olan kısmı parfümleri. Çünkü biz bir parfüm kanalıyız.
Evet.
Şimdi ilk parfümünü aslında çok yeni sayılabilecek bir zaman içerisinde yapıyor. Bundan otuz iki sene önce bin dokuz yüz doksan iki yılında Eau Parfüm de Vert isminde Jean-Claude Ellena tarafından yaratılmış olan bir parfümü sunuyor bize.
Hı hı.
Burada aslında Jean-Claude Ellena ile Bvlgari'nin kesişim noktası çok ayrıntılı değinmek istiyorum oraya.
Hı hı.
Şimdi markanın ilk parfümü Jean-Claude Ellena tarafından yapılıyor. Fakat Jean-Claude Ellena tarafından yapılmış olan bu parfüm aslında bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Christian Dior için çıkartılmış olan bir parfüm.
Hı.
Fakat o zaman ne oluyor biliyor musun? bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Fahrenheit parfümünü yapan Louis Chauzac o zaman e, Fahrenheit'ı Dior'a sunuyor ve Fahrenheit birdenbire müthiş derecede beğeniliyor.
Hı. Hı hı.
Ondan sonra tabii bu parfüm işi askıya alınıyor. Fakat formülleri Jean-Claude Ellena'da olduğu için bundan yaklaşık olarak dört beş sene sonra gidip bunu Bvlgari'ye pazarlıyor bu parfümü.
Hmm. Hmm. Parfümörlerin sürekli yaptığı bir şey.
E, ama e, şimdi bu parfüm peki Bvlgari'ye çıkma e, sebebi, daha doğrusu Dior'a çıkmama sebebi veya Dior'a çıkacakken neden çıkmadı? Şimdi Dior biliyorsun yenilikçi bir marka.
Evet.
Dior bu parfümü neden alıp e, kendi bünyesinde sunmak istedi? Daha sonra neden e, Fahrenheit'e yöneldi? Ondan biraz bahsedeyim. Şimdi bu parfüm Jean-Claude Ellena'yı Jean-Claude Ellena yapan parfümdür aslında. Yani dolaylı yoldan diyelim. Fahrenheit yapınca tabii hayata küsmüyor burada. E, daha fazla geliştirip parfümü Bvlgari'ye sunuyor. Fakat bu parfüm çok fazla ses getirmiyor. Ama bu parfümün özelliği ne? Minimalist akımın öncülerinden bir tanesi olması.
Hı hı.
Bvlgari'ye yapmış olduğu bu parfümden sonra ne oluyor biliyor musun? Jean-Claude Ellena'nın önü açılıyor. Hermes'in baş parfümörü olarak bir zaman sonra Hermes'e gitmiş oluyor.
Evet.
Yani diyorum ya, biz her zaman e, şeyde de bahsediyoruz. Fahrenheit'te de bahsederken ben bundan Jean-Claude Ellena'yı dolaylı yoldan Jean-Claude Ellena yapan parfümdür diyorum ben Fahrenheit içinde.
Hı hı.
İşte buradaki hikayesi de aslında bu. E, Bvlgari ne yapıyor? Bu saatten sonra artık yoluna devam ediyor. Kimlerle çalışıyor? Çok ünlü parfümörlerle çalışıyor. Alberto Morillas, Jacques Chevalier bunların en başlarında gelenler. Bir sürü master parfümör e, var.
Evet.
Kendi çatısı altında çalışan, çalıştırdığı veya iş yaptığı, fakat önemli bu ikisini sayıyoruz. Çünkü ikisinin yapmış olduğu parfümler bu zamana kadar geliyor. Burada şu anda Jacques Chevalier bütün parfümlerini çıkartıyor. Özellikle özel seriden e, bakacak olursak, özel seriye bir göz atacak olursak oradaki bütün parfümlerin aslında Jacques Chevalier tarafından yapılmış olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Fakat Alberto Morillas da gerçekten markaya bir değer katmış bir parfümör olarak bizim gözümüze çarpıyor. Benim anlatacaklarım aslında daha çok var. Hatta, hatta şunlara da değineyim. Mesela şu anda piyasada olmayan, artık Bvlgari'nin kaldırmış olduğu bazı parfümler var.
Hı hı.
Bunlar benim için efsanedir.
Hı hı.
Mesela Bvlgari Black artık hiçbir şekilde üretilmiyor ve bulunmuyor.
Evet.
Bvlgari B L V Note kadın parfümü vardı. Mesela kadınlar için çok popülerdi.
Hı hı.
Çok iyi bir parfümdü. O da artık yok.
Artık yok.
E, Bvlgari B L V mesela e, Pour Homme bulunuyor ama biraz zor bulunuyor. Ülkemizde satılmıyor. Bu yok. Bvlgari Aqva Amara yok.
Yok. Hı hı.
Müthiş, yani Aqua serisinin en iyisiydi benim için. Mesela Bvlgari Aqva Amara müthiş bir parfümdü. E, çok yenilikçi bir parfümdü. E, ondan sonra Bvlgari Pour Homme. Ben bu parfüm için her zaman ne diyorum?
Hı hı.
Bu parfümün performansı birazcık daha fazla olsaydı şu anda başka bir parfüm konuşmuyor olurduk. Piyasada başka parfüm olmazdı. O kadar iddialı, o kadar iyi bir parfümdü.
Hı hı.
Ama ne yazık ki e, işte bunlar şu anda artık günümüzde ulaşılan parfümler değil.
Hı hı.
E, bazıları bizim ülkemizde distribütör tarafından getirilmiyor. Bazıları tamamen üretimden kalkmış olan parfümler. E, ama şu andaki bizim işleyeceğimiz olan parfümler de bence kendi alanlarında yine çığır açmış olan parfümler. Özellikle bir tanesinin zaten altına, hatta iki tanesinin e, böyle bayağı bir değineceğiz diye düşünüyorum ben.
Hı. Hadi bakalım. Hazırsanız parfümlere geçiyoruz o zaman.
Markanın ilk parfümü Bvlgari Aqva Pour Homme. Bvlgari denince zaten Aqua serisi akla geliyor bence birçok erkek için ve Aqua denince de tabii ki de Pour Homme. iki bin beş yılında çıkmış bir parfüm.
Hı hı.
Yıl olmuş iki bin yirmi beş.
yirmi senelik parfüm diyoruz.
yirmi senedir piyasada ve hala birçok erkeğin hayatına dokunmuş bir parfümden bahsediyoruz.
Hı hı. Yaz aylarında özellikle ivmesini bir hayli yukarı çeken parfümlerden bir tanesi.
Hı hı.
Bunun nedeni de ne? Çünkü piyasada şu anda doğru düzgün bu şekilde iyi diye tabir edeceğimiz parfüm çok az.
Hı hı.
Bvlgari Pour Homme'da, Bvlgari Aqva Pour Homme'da bunların arasından sıyrılan yegane parfümlerden biri. Bu parfümün en büyük özelliği ne biliyor musun? Deniz akorlarını erkek notalarla birleştirmesi.
Evet.
Burada e, deniz akorlarından bahsettiğimiz nedir? Tabii ki sucul akorlar, deniz akorları. Zaten bu, e, ismini söylüyoruz.
Hı hı.
Peki erkeksilikten kastımız ne? Burada o lavantanın dokunuşunu e, odunsulukla birleştiren aslında o çizgi.
Lavanta.
Bunu o kadar güzel birleştirmiş ki Jacques Chevalier müthiş bir parfümün e, altına imza atmış.
Hı hı.
Ölümsüz bir parfüm benim için. Bu parfümü buraya ilk koymamızın sebebi de biraz önce de bahsettiğimiz gibi. Neden? Çünkü şu anda Bvlgari Pour Homme artık ulaşılamıyor. Bvlgari B L B ulaşılamıyor.
Hı hı.
Bvlgari Black ulaşılamıyor. Ama Bvlgari Pour Homme hala hayatımızın tam orta yerinde kendine yer ediniyor. Yani bu parfüm yediden yetmişe herkesin kullanabileceği tarzda olan bir parfüm.
Evet.
Bunu genç erkekler de kullanabilir, orta yaştaki erkekler de kullanabilir, yaşlılar da kullanabilir. Günlük kullan, özel zamanda kullan, sahil kenarında kullan, ofiste kullan, istediğin her yerde kullanabilecek temiz yapıda olan e, ve fresh yapıda olan parfümlerden bir tanesi.
Her yere kullan. <laughs> Evet. Hı hı. Özellikle kadınların da bir erkekte koklamasını çok sevdiği koku tarzını yansıtıyor bence Bvlgari Aqua serisi. Özellikle Pour Homme, dediğin gibi o deniz akorlarını erkeksi notalarla beraber öyle güzel harmanlamış ki hani bir erkek böyle kokmalı dedirtiyor.
Hı hı. Diyorsun.
Gerçekten öyle. Yani hiç parfümden anlamayan insanların bile kokusunu beğenip hoşuna gidebileceği bir parfüm bence Bvlgari Aqva Pour Homme. O yüzden genel beğenisi oldukça yüksek olarak görüyorum ve tam bir joker parfüm.
Hı hı.
İstediğiniz yere kullanabilirsiniz. İsterseniz okula kullanın, isterseniz işe giderken sıkın, isterseniz şık bir davete giderken gömlek üstüne kullanın. Her yere uyum sağlayabilen yegane parfümlerden olduğunu söyleyebilirim. Ben dediğim gibi koku olarak, tarz olarak çok beğeniyorum.
Hı hı.
Ve risksiz bir parfüm. Yani kimseyi rahatsız etmeden, hiç ortamı bilmiyorsan bile bu parfümü kullan sık, güzel kokar, iltifat alırsın, hoş kokar, güzel bir iz bırakırsın.
Aynen. Hı hı.
En azından güzel kokulu bir erkek geçti <laughs> derler yani.
Aynen. Ya bunu artık mesela ben kült parfümler sınıfına bile sokabilirim. Bu parfüm özellikle.
Evet. Doğru.
E, çünkü dediğin gibi zaten yaz parfümlerinde o sucul deniz akorlarını içinde bulunan parfümlerin içerisinde bence çok farklı bir yerde E, gözlemlenmesi gereken e, ve ele alınması gereken parfümlerden bir tanesi.
Hı hı. Hı hı. Günlük kullanıma son derece uygun, özellikle bahar ve yaz aylarında kullanması oldukça keyifli, beylerin favorileri arasında. Bir diğer parfümümüz ise Bvlgari Omnia Crystalline. Yani bu parfümü her elime aldığımda çok mutlu olurum. Benim için, benim hayatımda çok farklı bir yerde, çok özel bir yerde. Yani iki bin beş yılında çıkmış bir parfüm. Herhalde ben <laughs> hafıza kaybı yaşayana kadar benimle olacak bir parfüm. Yani böyle evet, Altuğ'la bizim özel bir anımız var.
Daha ilk çıktığı zaman almış olduğum parfüm sana.
Ee, ilk çıktığı zaman sevgiliydik.
Evet.
<laughs> O zaman bana bu parfümü hediye almış. Ve, e, yani benim için çok özel bir yerde ve kokusunu ilk duyduğum andan itibaren, ilk kokladığım andan itibaren çok beğendiğim ve hala sürekli kullandığım parfümler arasında geçmekte.
İlk aldığım parfümdü sana.
Yani çok mutlu ediyor beni. Kokusu çok rahatlatan, çok huzur veren bir koku.
Bu parfüm ne biliyor musun? Bu parfüm berrak bir parfüm. Bu parfümün tabiri tam olarak bu.
Evet. Evet.
Şeffaf bir parfüm. Yani sana e, neyse onu gösteriyor aslında.
Hı hı.
E, ya baktığın zaman mesela sucul çiçeklerle süslenmiş aslında meyvemsi notalarla da harmanlanmış bir parfüm.
Hı hı.
Ama bunu o kadar iyi ve o kadar usta bir dengelikle yapmışlar ki gerçekten kokusuna doyum olmayacak parfümlerden bir tanesi.
Hı hı.
Ve yine ölümsüz parfümlerden bir tanesi. Bu parfüm bundan yüz sene sonra da modern olarak kalabilecek bir yüze sahip.
Evet. Tam olarak işte burada usta bir parfümör imzası devreye giriyor. Yine Morillas imzalı bir parfüm olduğuna değinelim. Yani kokusu bir kere çok ağır kokulardan hoşlanmayan tüm kadınların beğenebileceği bir tarzda. Öncelikle ondan bahsedeyim. Sucu çiçeklerin ön planda olduğu, temiz yapıda, miskin ön planda olduğu, çayın rahatlatan, o ferahlatan havasının içinde olduğu bir parfüm. Dediğim gibi o kristal berraklığında bir parfüm. Yani güneşli bir günü çağrıştırıyor bana. Her sıktığımda böyle o huzurla baktığım, o güneşe kafamı kaldırdığım anı canlandırıyorum aklımda. Çok mutlu ediyor beni gerçekten. Hani iyi ki bana bu parfümü almışsın, iyi ki beni bu parfümle tanıştırmışsın. Çok dediğim gibi hala çok severek kullanıyorum. Yani kaç yıl oldu? <laughs> Bayağı yıl oldu değil mi?
İyi ki seni o parfümle tanıştırmışım ki şu anda hala daha biz bu videolara böyle ilham kaynağı olarak bu parfümü getirebiliyoruz.
<laughs> Evet. Evet, güzel ya. Omnia Crystalline benim için dediğim gibi çok başka yerde. Omnia serisi aslında yine bunun renkleri de var işte sarı, <laughs> kırmızı, pembe.
Hı? Evet. Koralı var, fantezisi var, bilmem neyi var falan filan.
Evet. Hı hı.
Bayağı e, bir çeşidi var. Pinki var aklıma gelen.
Ama benim için Crystalline her zaman başka.
Evet.
Her zaman bambaşka bir yerde.
Kristal'in bambaşka bir seviye bence.
Özellikle bahar ve yaz aylarında kadınların kullanmaktan çokça keyif aldığı parfümler arasında. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Benim için bu parfüm sensin.
Teşekkür ederim. <laughs> Bence yaş aralığı da çok geniş bir yaş aralığına sahip. Hem genç hanımlara hem de orta yaştaki hanımlara, ağır kokulardan hoşlanmayan tüm hanımlara hitap ediyor. Risk almadan güzel kokmak istiyorsanız mutlaka onunla tanışın derim hanımlar. Bvlgari Omnia tam size göre bir parfüm. Markanın özel serisinin, Le Gemme serisinin en popüler parfümü Bvlgari Tygar.
Çığır açan bir parfüm mü?
Evet.
Çünkü biz şu anda onun tarzında olan parfümlerden ne diye bahsediyoruz?
Tiger Killer.
Evet, o bir aile, o bir sınıf artık e, ve bu yolu açan parfüm de tam olarak Bvlgari Tygar.
Evet.
Normal şartlarda mesela biz markaların bu özel seri parfümlerine çok fazla girmiyoruz. Ama buna özellikle girmemiz gerekiyor bizim.
Değinmiyoruz. Evet.
Çünkü bu markanın gerçekten lokomotifi, hatta ve hatta sektörün lokomotifi olabilecek olan bir parfüm.
Doğru. Doğru.
Ee, yani bu parfümün arkasından gelen parfümler de şu anda ortalığı domine etmiş vaziyette.
Evet, yani bu tarzı yakalamaya çalışan ve bu tarzdan gitmeye çalışan çok çok parfüm var şu anda piyasada.
Aynen. Hı hı.
Tutan bir tarz oldu mu? Evet, tutan bir tarz oldu. Beğenilen bir tarz oldu. Zaten Bvlgari Le Gemme serisi genel olarak başarılı bir seri. Değil mi?
Ama bu serinin içerisindeki en fazla parlayan yıldız.
En parlayan yıldızı Tygar. Tygar aşağı, Tygar yukarı diyoruz.
Evet.
Yani serinin en çok satanı. Peki ne var bu parfümde?
Ee, bir defa zaten hani olmazsa olmaz. Yani Tiger'ı Tiger yapan ne var? Tabii ki de Grapefruit var.
Grapefruit.
Bunu ne dengeliyor? Zencefil dengeliyor. Artı ne dengeliyor? Odunsu notalar dengeliyor.
Hı hı.
Yani bunların aslında basit bir formülle yapılan, tamamen şunu net bir şekilde söyleyeyim, lüks ve elegant hissiyatının zirve yapmış olduğu parfümlerin başında geliyor.
Evet.
Bvlgari parfümlerine baktığımız zaman aslında kendi bir D N A'sı var.
Evet.
Kendi bir tarzı var. Ve bu tarzını bildiğin için de Bvlgari Tygar'da bu tarzın en üst zirvesi olarak ve özel seriye yakışan bir parfüm olarak net bir şekilde söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani bu parfümle tanışmayan kaldı mı bilmiyorum. Ee, varsa eğer mutlaka ama mutlaka denemesini şiddetle tavsiye edeceğim erkek parfümlerinin başında geliyor. Çünkü dediğim gibi bu, bu bir mihenk taşı, bu bir milattır parfümler arasında. Bvlgari Tygar'dan öncesi ve Bvlgari Tygar'dan sonrası diye.
Peki hangi yaş aralığına daha çok yakıştırıyorsun?
Ya bence bu biraz hani yaş aralığı değil de, e, böyle artık işini eline almış bir erkeğin parfümü olabilir.
Hı hı.
Biraz daha, e, oturaklı bir parfüm.
Oturaklı bir parfüm. Hı hı.
Ondan o şekilde bahsedebilirim.
Evet.
Yani benim için otuz yaş ve üzerine daha fazla yakışacak olan bir parfümdür.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu otuz yaş ve altındakilere uygun olmadığı anlamına mı geliyor? Hayır. Çok uygun bir parfüm. Ama parfüm, e, dediğim gibi hani spor giyim kaldırmıyor.
Evet. Biraz kıyafet seçiyor, kişi seçiyor.
E, evet. Aynen. E, biraz tarz bir parfüm. E, dediğim gibi o tarzı yakalarsanız eğer Bvlgari Tygar sizin imza parfümünüz olmaya aday parfümünüz olacaktır diyorum.
Evet. Hı hı. Hangi mevsime daha çok yakıştırıyorsun?
Dört mevsim. Çok net bir dört mevsim parfümü.
Evet.
Zaten onu da bu kadar ünlü yapan ve bu kadar özel kılan Özelliklerinden bir tanesi bu.
Hı hı. Performans denince var. Koku güzelliği deseniz keza öyle. E, dört mevsimde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir parfüm. Özel serinin en başarılı parfüm olması asla tesadüf değil. Onunla hala tanışmadıysanız Tygar'ı mutlaka denemelisiniz ve kaydetmelisiniz. Çok şey kaçırıyorsunuz. Bir diğer parfümümüz ise Bvlgari Jasmine Noir. Birçok kadının imza kokusu haline gelmiş bir parfüm. Yine Bulgari'den kadınlar için beyaz çiçeklerin ön planda olduğu, bademle bütünleşen, tonka tatlılığında ilerleyen
Ve amberle ısınan bir parfüm.
ve amberle ısınan bir parfüm. Biraz sıcak, biraz şehvetli, biraz kadınsı, biraz dişi.
Hı hı.
Yani böyle özel zamanların parfümüymüş gibi geliyor bana bu parfüm. Çok böyle günlük olarak tabii ki de tercih edebilirsiniz. Fakat ben günlükten ziyade akşamlara daha çok yakıştırıyorum bu parfümü. İsminde de zaten Jasmine Noir diyor, gece diyor.
Hı hı.
Yani Yasemin ön planda olduğu fakat hani böyle sadece Yasemin'i koklamadığım bir parfüm.
Bu bilindik bir Yasemin değil her şeyden önce.
Değil, evet.
Ya bu çok hani indoliye kaçacakmış gibi olup da hani tam o sınırda bırakan bir Yasemin kullanımı var bunun içerisinde.
Evet. Sınırda kalan.
Yani bilindik bir Yasemin parfümü değil. Öncelikle onun altını çizelim.
Hı hı.
Bu beyaz beyaz kokan bir parfüm değil. Bu karanlık bir parfüm.
Evet.
Bu bademle tatlandırılmış olan bir parfüm. Çünkü normalde Yasemin'i en fazla neyle kullanılıyor? Vanilya ile kullanılıyor.
Evet.
Vanilya ile tatlandırılıyor. Bunu da bir değişiklik olarak ne yapmışlar? Tonka ve e, badem birlikteliğiyle tok bir tatlılık vermişler.
Badem. Hı hı.
E, bu da onu daha olgun bir parfüme evriltmiş aslında.
Hı.
E, parfümün mesela kullanım zamanı olarak sonbahar ve kış aylarını ben işaret edebilirim.
Evet.
Parfüm daha çok otuz yaş ve üzeri kadınlar için uygun olduğunu düşünüyorum.
Evet. Çok cıvıl cıvıl genç kızlara hitap eden bir koku olduğunu ben de düşünmüyorum. Bu biraz daha karakter olarak, yaş olarak olgun kadınlara hitap eden bir koku. İşte o zaman bence tam hani tavrınızla, duruşunuzla, yaşınızla, kokunuzla bütünleşebiliyorsunuz.
Hı hı.
İşte o zaman yerini bence tam bulmuş oluyor.
Hı hı. Yani şimdi baktığımız zaman zaten parfümörü Carlos Benaim. Aslında bu tarzda en iyi işleyen parfümörlerden bir tanesi.
Evet. Hı hı.
Çünkü o tatlılık dengesini en iyi kuran parfümör olarak ben kendisini lanse ediyorum her zaman. E, bunu birçok parfümde de görmek zaten mümkün.
Hı hı.
E, bu parfümde de ustalığını son derece iyi konuşturmuş. Çok net ve çok olgun bir kadın parfümü ortaya çıkartmış. Yapmak istediklerini aslında tam olarak şişeye dökmüşler diyorum ben.
Hı hı. Jasmine Noir özellikle sonbahar ve kış aylarına çokça yakışan, birçok kadının imza kokusu haline gelmiş bir parfüm. Beyaz çiçeklerin ön planda olduğu bir parfüm olmasına rağmen bademin o çekici hali bu tarzı seven kadınların göz bebeği yapmakta. Hala onunla tanışmadıysanız Jasmine Noir sizin için burada. Bir diğer parfümümüz ise Bvlgari Men in Black.
Buraya sonlara hep böyle güzel parfümler atıyoruz biz, farkında mısın?
Evet.
Böyle çekici parfümler atıyoruz ki rahat rahat konuşalım diye.
<laughs> Rahat rahat konuşalım diye.
Çünkü çoğu zaten ilk başta gidiyor Anladın mı? Geriye sağlamlar kalıyor.
Bak sen.
İşi bilenler kalıyor geriye.
Evet.
Anladın mı? Bu parfüm de kadınların en fazla dikkatini çeken ve kadınlar tarafından çekici olarak nitelendirilen parfümlerden biri.
Hı. Tebrik ediyorum.
Bunu özellikle söylüyorum.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet.
Yani her kokladığımda aynı hissi kapılıyorum. Sen sıktığında da yani ne kadar parfüm içerisinde olursak olalım, kadınsal <laughs> duygularımız hep aynı.
Hı hı.
Bir erkekte duymaktan hoşlandığımız belli bir tarz var bence.
Hı hı.
O maskülen tavrı, o sıcak hissiyatı belki istiyoruz, koklamak istiyoruz.
Hı hı.
Bu parfüm çok fazla onu sunuyor. Çok çok güzel geliyor yani bana.
Fazla bir parfüm ediyorsun bu.
<laughs> Fazla demiyorum, çok iyi diyorum. <laughs> Tam yerinde, tam kararında. Çok güzel.
Parfüm iki bin on dört çıkıştı. Şimdi iki bin on bir yılında zaten marka L V M H grubu diye tabir ettiğimiz bu Louis Vuitton ve Moet Hennessy grubuna, e, devrolduktan sonraki çıkan parfümlerden bir tanesi ki bu grup zaten şu anda piyasanın en iyi parfümlerini üreten gruplardan bir tanesi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü içinde ne var? Dior var, işte Guerlain var, Bvlgari var, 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 var. Yani bu şekilde gidiyor.
Hı hı.
Bu tarzı da iyi işleyen markalardan bir tanesi Bvlgari. Şimdi bu parfümün içerisinde ne var? Konyak var, tütün var, deri var. Yani daha sayayım mı?
İri, iris var.
İris. İris olunca irisle deri birleşimi zaten ve üstüne konyak dökülmüş bir tütün parfümü deyince Allah diyorsun.
Evet.
Yani ne geliyor diye düşünüyorsun ki düşündüğün her şey senin önüne geliyor.
<laughs> Mükemmel.
Bu parfüm net olarak siyah giyinen bir erkeğin parfümüdür.
Evet, evet. Evet.
İsmindeki gibi.
Bence de öyle bir çağrışım yapıyor ve hani o karanlık tavırlı diyeyim artık, anladın mı?
Hı hı.
Hani gizemli.
Gizemli.
<laughs> Gizemli bir erkeğin kokusu. Hani böyle bir, yani böyle nasıl diyeyim ya? Yolda geçen bir adamın üstünde bu parfüm duyulsa bence bir kim geçti falan diye bakılır.
Hı hı.
Yani benim için öyle bir his uyandırıyor. Bak o kadar çekici görüyorum ben bu parfümü.
Hı.
Dediğin gibi yani iris ve deri birleşimi bence hem lüks hem o gizemli, işte o baharatların sıcaklığı.
Konyak'ın vermiş olduğu lüks hissiyat.
<laughs> Yani bilmiyorum işte çekici hale getiriyor.
Hı hı.
Onu baktırtıyor. Yani kokuyu koklamak istiyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani ben bir kadın olarak bile bu kokuyu defalarca koklamak istiyorum. O yüzden çok beğendiğim parfümlerden bir tanesi. Bvlgari <laughs> Sonra sıkarsın.
Sıkayım istiyorsan hemen. Tamam peki.
Bvlgari tarzını zaten çok seviyorum, çok beğeniyorum. Ama Bvlgari Man in Black bence bunların arasında bayağı başarılı bir parfüm.
Evet. Ee, yani şimdi Bvlgari Man serisi içerisinde, çünkü Bvlgari Man bir seri.
Evet.
Man, e, In Black ise hani o serinin içerisindeki bir parfüm ama o serinin içerisindeki en ön plana çıkan parfüm net olarak Bvlgari Man in Black diyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu parfüm gerçekten böyle bir kadın üzerinde afrodizyak etkiler yaratabilecek olan bir parfüm diyorum ben kendisine.
Hı. Evet, evet.
Öyle, gerçekten öyle. <laughs> Ben beğeniyorum yani. Hani bence birçok kadının da çok beğenebileceği tarzda bir parfüm.
Hı.
Özellikle hani bu videoyu izleyen kadınlar da varsa bir erkeğin de aynı şekilde çok beğenebileceği tarzda bir parfüm olduğunu düşünüyorum.
Eşinize, sevgilinize.
Hediye alabilirsiniz ve bunu değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Doğum gününde, sevgililer gününde hani bir parfüm hediye etmek istiyorsanız o parfümü not alabilirsiniz.
Yani hı?
Bu parfüm birçok erkeğin çok beğenebileceği tarzda bir koku profiline sahip olduğunu düşünüyorum.
Genel beğeniye de uygun, güvenli bir liman olarak diye tercih edebileceğimiz, hani o sınıfa sokabileceğimiz parfümlerinden de bir tanesi yine.
Hı hı. Evet. Hı hı. Doğru.
Bunu beğenmeyen bir erkek çıkmaz, kadın hiç çıkmaz.
Hı hı. Sadece sıcak havalara çok uygun değil.
Evet.
Özellikle sonbahar ve kış aylarında kullanımı.
Serin ilkbahar bir de.
Hı hı.
Onu da bahsedelim. Hani serin ilkbahar, hani böyle Mart, Nisan, Mayıs, hani Haziran.
Evet yani olabilir. Aynen. Mayıs olmaz. Aa.
Aşkım Kars falan var ya, hani o yüzden ben o şey yapıyorum hani.
<laughs> Hemen İzmir'den değerlendiriyorum ben.
He, sen İzmir'den değerlendirdiğin zaman Şubat'tan sonra olmaz o.
Olmaz. Mayıs'tan sonrası olmaz. <laughs> Mayıs'tan sonrası hiç olmaz. Ama dediğim gibi serin havalara, soğuk havalara çokça yakışacak bir parfüm. Özellikle bu tarzı sevenler, bu parfümle hala tanışmadıysanız mutlaka denemelisiniz ve kaydedin diyorum. Oldukça başarılı bir parfüm. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bu hafta bir marka beş parfüm videomuzun konuğu Bvlgari markasıydı. Biz bu videoyu çekerken çokça keyif aldık, çokça eğlendik. Bizden çok heyecanla beklenen markalardan bir tanesiydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizin bu markadan en sevdiğiniz parfümler hangisi? Bunları yorumlara bırakırsanız çok mutlu oluruz. Evet efendim, bu videoların daha çok kişinin önüne çıkmasını isterseniz, kanalımızın büyümesine destek olmak isterseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmuyorsunuz. Sevdiklerinize bize önerebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.